Yeniden Arda'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, iki haftadır yoktum. Bunun sebebini zaten biliyorsunuzdur ki bir anda her gün Arda The Vlogger'a video atasım gelmişti. Bayağı bir korkmuştum, dürüst olayım. Yani Fortnite ulan bitecek mi acaba? Fortnite şey Star Wars sezonu çok sıkıcı, ben ne yapacağım falan filan derken bu yeni gelen sezon oyunu kesinlikle kurtardı. Zaten yeniden ne falan filan zevkliydi ama tam anlamıyla benim için kurtardı. Deli gibi bağımlısı etti kesinlikle. Özellikle o mobilite kabiliyeti falan. Aa! Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her gün video gelir mi bilmiyorum. Çünkü ben de yeniden oynamıyorum dürüst olmak gerekirse. Özellikle Blitz yenidenin tahtını kesinlikle yerle bir etti. Yani şöyle diyeyim. Şu anda yeniden on beş binden az oynanıyordu gibi bir şey gördüm. Gelmesin biri, gelmesin git. Ulan ben ya şu saatka bastığımızda Fortnite ya bana niye sıkılıyor sürekli ya? Yok yok, elden çıktım vallahi. Reload'u oynamaya oynamaya nasıl oynayacağımı unutmuşum. Ve lobide beklerken şunu fark ettim ki maalesef ki Reload biraz ölmüş arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi artık on beş bin kişi falan oynuyor. Bekleme sırası yani aşırı yüksek sürüyor. Tabi bunu yarın kıracağız. Bugün yirmi altı Haziran. Yarın yirmi yedi Haziran hem benim doğum günüm hem de o dizinin ma- malum dizinin çıkacağı. Aşağı atlamak çok isterdim de. Birilerini patlatıyor şu an. Ne oluyor anlamıyorum valla. Buradan da nefret ediyorum. Loot havuzu da değişmiş ha. Neyse, yarın malum dizi. Bak bak bak, bana sıkılıyor. Burada bana sıkılıyor. Çok güzel. Kaç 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 kaç. İstemiyorum böyle bir şey. Tamam, asist aldım. Yarın malum dizi çıkıyor ve onunla beraber Reload'a özel bir Squid Game haritası gelecek. Onun için bayağı heyecanlıyım. Ve büyük ihtimal modu dolup taşıttıracaktır. Ben de bugünlerde gerçekten pompalı bulamama şanssızlığı var ya. Tam derken. elli altı mı vurdu biraz önce bu arada? İlk vuruşum elli altı vurdu değil mi? Bu pompalıdan da nefret ettiğimi söylemiştim herhalde ya. Şimdi arkadaşlar bugün birazcık Reload keyfime geri başlamam lazım. Çünkü dediğim gibi Squid Game haritası geri gelecek. Ve ben de o sırada artık yeni favori kostümlerimi size tanıtmak istiyorum. Bu kanala birkaç ay önce atmıştım bu kostümler geri dönecek diye, bayağı bilginizi çekmişti. Çok hani nerede sen bizi kandırdın falan dese de şu an gördüğünüz üzere onlarla oynayabiliyoruz. Bu videoyu izlediğiniz tarihte galiba Galiba adam heyecanlı. O! Niye heyecanlandığı belli. Alalım mı? Vallahi oyun başında olduğumuz için alalım, tamam. Normalde almam çünkü bullet drop'lu bu. Ateş ettiğiniz yere gitmiyor. Aa, bu da yeni gelen silah. Hafif makine tüfek olduğuna bakmayın. Bu aslında Fortnite Ballistic'te olan bir silah. Fakat ben şöyle demeyi tercih ediyorum ki Squid Game'de guardların kullandığı silah. Mükemmel bir silah. Gerçekten buna özel bir video çekeceğim. Sadece bununla oynadım. Ama bugün bir arayı kapatalım. Biliyorsunuz yani iki hafta video atmadık. En azından bu kanala, vlogger'a deli gibi video geliyor, merak etmeyin. Şöyle yapalım bu arada. Bunu çalıdan çıkanları, çalıda pusanları çıkartmak için kullanırız. Bunu ise şunu için kullanırız. Mükemmel bir şey. Selam. Aslında biraz zeki o biri olsaydım bunları kırardın da. Neredesin? Sen de mi kemisin? Vallahi kemi kardeşliğimize ihanet etmek zorunda kalacağım. Kusura bakma. Ne uğraştırdın be.
Bayağı uğraştırdı kankası. Bayağı uğraştırdı. Son canımı diye düşünmüyor değilim. Hayat bu kadar <laughs> ciddi değil be dostum. Nerede bu kanka ya? Allah Allah, ne bu oynayış ya? Yakıştı mı sana? Kemi oynuyorsun diye çok da saldıramıyorum. Kemi benim favori kostümümdür de. Bu arada alacaksanız, siz de içerikleri desteklemek istiyorsanız sağ tarafta gördüğünüz thearda kodunu mağazaya yazarak içeriklerin devamını destekleyebilirsiniz. Bu ay rekor kırdım arkadaşlar. Onu açıkça söyleyebilirim. Bu ay kesinlikle rekor ayı. Herkes bir korkak ya. Şey mi yapıyorsun? Tahmin ettim. Orada oda varmış. Allah Allah. Herkes mi bir garip oynuyor ya bugün? Biri daha geliyor. Onun sesini duydum. Bu Squid Game silahı harbiden iyi arkadaşlar. Ama tek bir sıkıntısı var. Hem biraz az vuruyor hem de çok hızlı mermisi bitiyor. O kemiği istiyorum ya. Bana o kemiği versenize. Kemik olan değil artık. Evet, önünde adam varken gel bana saldır. Sonra o adam da gelsin bana saldırsın, şaşırtmıyor. Savaşın savaşın. Ben ikinizi de birazdan temizlemeye çalışacağım da. Hadi lan. Yarım saatten beri savaşıyorsunuz. Çok güzel. Zırhım bile kırılmamış. Ne kadar güzel değil mi? Çok güzel ya. Bana gelince herkes profesyonel oyuncu. Benim canım üç saniyede eriyor. Ama kendi kendilerine savaşırken adamlar şey bile olmuyor ya. Gel. Sen kendini ben zannettin galiba biraz. Ben şuradan bir lootumu alayım da vallahi beni deli ediyorsunuz. Ama bir şey demeyeceğim. Bugün ilk video diye bir şey demeyeceğim. Bir elim ısınsın sonra görüşeceğiz ama sizle. Aha, hala burada biri var. Peki niye hala alandasın sorabilir miyim? Senle sonra görüşelim istersen hop. Nedir bu yaptığın hareketin amacı? Sabrina Carpenter'lık sanırsam. Sonra niye bu silahı sevmiyorsun oluyor ya. Tamam. Gel Sabrina gel. Gel. Seni dünyanın sonuna kadar kovalayacağım Sabrina. Tabii önce kendimi bir safhaya alayım da sonra sana bakarız. Hayır. Hayır, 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 hayır. Biraz korkutma ateşi. Arkamdan ses mi geldi? Tamam. Bu tabii ki de bana saldırılacak tekrardan. Ne oluyor lan? Burada kesin öleceğim ya. Tamam, pusan adamın neyse ki aim'i iyi değilmiş. Vallahi bir oyuncular unuttum. Ne yalan söyleyeyim. Oynama tarzı, biraz pozisyonlanmayı da unuttuğumu. Öldürmek değil maksat. Gideceği yerde zorlansın. Sabrina vardı ya benim kapıştığım. Benim ölümüme sebebiyet veren. Oha, o loot ne lan? Sen orada ne oluyor? Selam.
Evet, gene yarım saatten beri <laughs> savaşıp zırhının bile kırılmama durumu sanırsam. Squid Game silahı gördüğünüz üzere iyi arkadaşlar. Sadece hızlı mermisi bitiyor ve nitekim az vuruyor. Yani aim'inizin aşırı temiz olması gerekiyor. Ama bayağı keyif aldığımı söyleyebilirim. Farklı challenge maçları yapılabilir. Selam, ne yapıyorsun? Hırsına yenik düşüp. Bu vurmalar gıdıklama arkadaşlar. Maksat gideceği yerde zorlansın. Ben öldürmeyeyim de hani gideceği yerde biri varsa patlatıversin onu. Şimdi alan kötümsü bir yere kapandı. Gene antin kuntin kişiler var. Mesela bu ne? Reis ya. Korkutmadı değil. Oh, sniper var ya, hayatı boyunca tutturamamıştır. İddiasına varım ama bana gelince profesyonel oyuncu falan olur. Bakın gördüğünüz üzere iyi silah ama az mermi. Yani biraz şey silah ya. Savaş başlatma silahımsı, yoksa kaçarken mi kullanılır aslında? Doğru kullanım taktiğini bulmanız lazım. Can azaltmak mı desem, canını azalttığın adamı temizlemek mi desem. Şurada biri var bu arada, gördüm. Şurada geziyordu ama bu binanın içinde de biri olduğunu eminim. Aa, kostüm buraya iyi uydu lan bak. Yeşil yeşil burada takılıyoruz. Hadi iki haftanın acısını çıkartmak için bir win gelir mi be? Bugün de videoyu çektim arkadaşlar. Ee, Blitz Royale avatar videosunu çektim. Sağ üstten izleyebilirsiniz, unutmadıysam koyarım. Hemen dedim akşamı ben bir yeniden ardalanayım dedim. Evet bak neredeyse galiba hatta bütün mermileri tutturdum, ölmedi. Niye? Çünkü öyle bir silah değil. Bu insanlardaki yaşama azmine hayranım ya gerçekten. Oo kaç babam kaç. Herife bak nasıl kaçtı ya gerçekten. Gerçekten helal olsun. Nerede lan? Vallahi bu kadar değdi mi bu yaptığın saçmalığa, vakit kaybına dostum? Neyse bunu öldürdüğüm iyi olmuş. Bak roketi vardı. Yani zor bir durumda beni patlatacaktı. Yüzde yüz eminim. Ama ben grappling hooksuz kaldım şimdi. Şu an niye Reload oynamayıp Chapter altı oynuyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Benim Reload'u oynama sebebim bu hareket kabiliyetlerindendi. Fakat Chapter altı yeni sezon bir geldi. Star Wars sezonunda hiç olmayan mobilite eşyalarının, yani Star Wars'ta galiba Shockwave hariç hiç mobilite yoktu. O, bu sezonda şu an herhalde altı yedi tane kullanabileceğiniz şey var ya. Bayağı bir bağımlısı etti beni. Beni bilirsiniz, ben hızlı severim. Hızlı oynamayı, flickleri, güçlü silahları. Bir sezonun... Bu ne şimdi bu? Bu nasıl bir oynayıştı şimdi? Ulan amacınızı anlasam bir şey diyeceğim de ya yok yani, amaç yok, bir şey yok. Ama Squid Game silahı da şimdi ayrı bir güçlü ya, onu söyleyeyim. Burada birinin olduğunu biliyorum bu arada çünkü sesini duydum.
Evet, var mı birileri? Mümkünse. Sıktı, nereden sıktığını görmedim. Aha gördüm. Bir o. Onunla uğraşsak. Ya burada biri olup olmadığına emin değilim hala. Tamam şöyle yapalım. Aa, bu çok riskli bir hareket ama. Yaptım yaptım yaptım. Oh tamam. Selamlar dostum. Deagle'ına bir daha bakmak istiyorum. Hatırladım seni. Seni hatırladım. Böyle kapalı alan fight'tan da hiç sevmiyorum. Çünkü hasar almamanız mümkün. Son anda basamadım. Sağ ol. Hasar almamanız mümkün değil gibi geliyor bana. Yani Rainbow Six Siege oynamıyoruz sonuçta. İlla hasar veriyorlar ya. Neredesin lan? İçeride olduğunu biliyorum bu arada, çıkmalı. Bak sonunda Sabrina Carpenter'mış. Ayağına vuramadım. Çok ince mermiler. İşte ikisine de gıcık olmamam lazım. Kostümüm şey... Bir an elindeki sanki Jules gibi geldi. Siyah çünkü. Bir şey değil mi? Bu altındaki adam çok tehlikeli. Sıfır mı? Ay ne yapacağım? Ya içeri girsem işte içeride bu adam varsa ne yapacağım? Ki var. Right hand onda. Aynen, kaçan adama değil rastgele bana sık. Hiç şaşırtmaz. Bana sıkılacak arkadaşlar. Bu oyunun ana düşmanı benim çünkü. Herkes bana düşman olmak zorunda ya. Kaçan belli ki canı az olduğu belli olan adam yerine niye bana sıkmayasın ki, değil mi? Aa, mobilite eşyam da yok. Ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Exotic'i de kullanmadım bu arada. Çünkü hiç de gerek yok yani. General Grievous. Seni patlatacağım lan. Sabrina nerede? Sabrina bence gidip kurulmuş, ben size söyleyeyim. Tamam. Sabrina ana düşman ya bence burada. Evet Sabrina, evet. Şimdi ben de sana sıkacağım bu durumda. Neyse al. Zırhı bile kırılmadı, fark ediyor musunuz? Zırhı bile. İlk elimiz başarıyla G G olabilir mi? Sabrina Carpenter'lı kostüme birebir de asla ölmem. Bunu unutmayın. Evet. Güzel. İyi maçtı, iyi maçtı. Şimdi yarından itibaren bu harita değil diğer çöl haritası kalkacak oyundan ve sadece bu üç harita olacak. Yani dört harita dönmeyecek ve ayın otuzuna kadar, yani galiba Haziran yok Haziran otuz bir çekiyordu. Sadece Squid Game haritasında oynayacağız. Ondan sonra ise gene yirmi dakikada bir dönüşmeye devam edecek ama çöl haritası olmayacak. Bu harita Chapter iki haritası ve Squid Game haritası. Ve Squid Game haritası da bayağı büyüye benziyor. Nasıl olacağını aşırı merak ediyorum. Umarım tahmin ettiğim gibi iyi olur. Bir yandan da Clash of Clans'ta inşaatçı üstü savaşlarımı yapıyordum da ona baktım arkadaşlar. Bu el aslında sadece şey istiyorum. Kesin pompalı bulmuşsun diyecektim. Valla birazcık daha geç gelseydim bulacakmış bak. Bu el tamamıyla Squid Game silahıyla oynamaya çalışacağım. Bulursam yani. Çünkü bu haritaya daha çok uyar gibi geliyor ya. Ve burada. Alırım alırım. Bir de uzak menzilli bir şey alalım ama ana silahım Squid Game olacak. Kostümle de çok güzel duruyor. O da yarın gelsin de. İyi bir doğum günü hediyesi olacak benim için. Fortnite'la anlaşmalıyız yani, biliyorsunuz Fortnite benim en yakın arkadaşım. Senin değil ama sen çok heveslenme o konuda. Çık çık diye ses geliyor. Bu binadan da nefret ediyorum ya. Çünkü şu oynayışa bak.
Gel vur. Gel vur. Gel vur. Çok güzel. Bunu niye oyuna eklersiniz ki ya? Reload eğlence modu değil. O G oynamıyoruz burada ya. Chapter altı Fortnite'ın en çok takdir ettiğim şeyi kesinlikle bu tarz saçma sapan şeyleri kaldırıp tamamıyla yeteneğe dayalı. Ay bir de bak rushlamaz. O hasar yedikten sonra rushlamazsın değil mi? Ha, ne oldu? Özgüven kırma diyoruz biz buna. Chapter altı böyle saçma sapan eşyalar olmuyor arkadaşlar. Chapter altıyı iyi oynamak istiyorsan iyi oynayacaksın. Nokta. Hoş geldin reis. Hoş geldin. Çok güzel. Dur bakayım yapar mıyım? Aa, elime silah gelmedi ya. O elden de bir şey olmazdı arkadaşlar. Çıktım. Ben win alacağım eller istiyorum. Saçma sapan eller değil. Oraya atlamayalım. Tamam. Fena bir başlangıç değil. Şu süper kahraman kostümü giyiyordu değil mi? Temizleyelim seni bir oyundan. Dediğim gibi Chapter altıya şu an bağımlı olmamın sebebi kesinlikle aşırı adil, iyi oynuyorsanız her el win alabileceğiniz bir mod olması ve bayağı eğlenceli yani sonuçta. Bir de üstüne gidip garip garip o mobilite eşyalarını ekliyorlar. Aşırı keyifli oluyor. Hay, bu aim punch gerçekten bu oyunda eskiden yoktu. Aim punch eklemişler ya. Yani vurduğunuzda ekranınızın sallanması. Buna bilerek saldırmayacağım. Biri daha bana mı saldırıyor? Hah, sendin. Seni arıyordum reis. Hoş geldin. Ekranda asist görmesem daha iyi olur ama mecburum gibi gözüküyor. Sakin ol. Sakin ol. Ben onu halledip geliyorum, tamam mı? Bu ne lan? <laughs> Botmuş. Neyse, dikkat dağıtan bot sevmem ama en azından kill aldıktan sonra dağıttığı için çok da bir şey demeyeceğim. Şunu da atalım. Biraz Blitz oynayışı yapacağız mecbur. Blitz kesinlikle bayağı patladı arkadaşlar. Hatta Reload'un tahtını e, elinden aldı. E, ve bana şey yapıyor mu? Sorun teşkil ediyor mu? Çok etmiyor açıkçası. Tamam. Squid Game var mı? Tamam, Squid Game'le oynamak istiyorum. Han Se-young, Han Se-young. <laughs> Öyle bir Red Dead Redemption iki şakası vardı. Han Se-young from Squid Game. Bu kanala Blitz videoları gelebilir yani. Blitz böyle tam üst üste oturulup yedi tane win alıp çıkılacak mod olduğu için gelir. Güncelleme videoları Vlogger'a gelir ama tabii ki de. Çünkü dürüst olalım, Vlogger daha çok izleniyor ve Vlogger'a devam ettiğim zaman kod kullanımı bayağı bir arttı. Ama bu kanalın videolarını yapması kolay olması, öyle şarkı koyma zorunluluğu falan olmaması ve daha e, sohbetli konuşabilmeyi de seviyorum şahsen. Ama Star Wars sezonu zamanı harbi korkunçtu. Harbiden yani bir an biteceğini zannettim bu işlerin. Çünkü kötüydü ya. Niye öyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Denemek için yaptılar büyük ihtimal. Ne yaparsak daha iyi olur diye denemek için yaptılar da. Bokluydu, gördük yani. Oyun bayağı bir az oynandı. Bir de şimdi galiba Kasım'da, umarım Kasım'da değildir. Sebebini birazdan söyleyeceğim. Burada biri vardı ya. Ha. Sen.
Sağ tıka basmadan çok kötü vuruyormuş be. Tamam, uzaktan kötü vuruyormuş. Yakından gene iyi vurdu. Ağustos iki bin on lan adamın ismi. Yani iki bin onda mı doğmuş acaba Ağustos'un? Öyleyse var ya üzüldüm ha. Kendime üzüldüm. Abi bugün pompalarım çok iyi. Şimdi şu yüzden Kasım'da gelmesini istemiyorum ki Kasım'da ben askere gidiyorum ve askerde Squid Game sezonu gelirse ne olur? Kötü olur yani. Ulan tam kafasına bam diye bir daha patlatayım dedim de. Kim sıktı? Çok güzel. Ben hiç mamut rushlar mı? Çıkmamam lazım. Lan bu ne ya? Niye bir tane var bundan? Kaçmam lazım. Mamut'u seviyorum ya ama azaltmışlar çıkma şansını. Şuraya can yenilemeye gidelim ya. Sık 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 sık. Hiç sorun değil. Burada biri atladı ya. Ne yapsak? Lan bunlardan şey çıkmıyor muydu? Ya çok güzel silahsın da. Yani ben de şey değilim ki nasıl bütün mermileri tutturayım. Die with a smile. Şu oynayışa bakar mısınız ya? Bu bir kadın oyuncu, o net. Mermisi yok diye <laughs> sıkamıyorum, çıldıracağım. Oh, az canla geziyorum, onu unutmayalım. Buraya gelme amacımızı unutmayalım yani. Vallahi bir an korkuttu. Şuraya da çimen mi attın gerçekten? Şaşırtmıyor. Boşuna kadın oyuncu olduğunu direkt beş yüz kilometre öteden anlayıp şey yapmadık boşuna. Mamut da çıktı. Oo, çok güzel bir şey geldi aklıma lan. Mamut'la can azaltıp Squid Game'le tarayacağız. Tamam, Mamut da bayağıdır kullanmadım şimdi. Nasıl silahtır? Mamut'la da oynanmıyor ki, baksana artık unutmuşuz yani. Unutmuşuz, bitmişiz. Geliyorum. Yani Mamut'u unutmuşuz, bitmiş artık Mamut oynayışımız. Baksana bu oynayış ne yani. Güzel. <laughs> Adamın sırtını kırdım bak, sırtında odun kırma değil, direkt sırtını kırdım. Bugün bu ses efektleri niye bu kadar iyi ya? Vurduğumu hissediyorum yani. Selam, bu ne? Asıl bu ne şimdi? Bu oynayış ne? Aç gözlü, hem pusuyorsun hem kill istiyorsun. Evet, bana vurulacak tabii. Özgüveni kırmam lazım yoksa rushlar. Aa! Herif çok uzağa gitti. Canım az olmasaydı pompalıyla böyle vuramazdı da işte iyi vurmuş. Şu an sanki şöyle bir sıkıntı çekiyoruz gibi geldi arkadaşlar bana Reload'da. Az oynayıcı oyuncu kaldığı için sanki kalan herkes de çok iyi oyuncuymuş da.
Ya tamam iyi silahsın da az vuruyor ya. Bunu kazanmam, kaybetme imkanım yoktu ya. Evet, şu an olan sıkıntı bu. Yani oyunu sadece on dört bin kişi oynadığı için maalesef kalan herkes de çok iyi oyuncular olmuş ve bu da durumu, oyunu birazcık sıkıcı yapıyor ya. Herkesin iyi olması iyi bir şey değil arkadaşlar. Çok rekabet bazıları illa ki sever ama ben eğlenmek için girenlerdenim şahsen. Bana çok keyif vermiyor. Hani bir adamla uğraşıyorsun, adamı zar zor alıp uğraşıyorsun, böyle az canla kurtuluyorsun. Başka iyi bir oyuncu geliyor, ona hiçbir şey yapamıyorsun bu durumda. Seni gördüm, sen şey yaptığını mı zannettin? Bir şekilde kaçtığını falan mı zannettin? Saklandığını mı falan mı düşünüyordun? Vuramadım. Oh! Yok, yok arkadaşlar. Vallahi paslanmışım reload oynamaya oynamaya. Gene pompalıyı elime alıp vuramama durumu çekiyorum. Vallahi bu amatörlüğümü size gösterme videosu olsun. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umuyorum ki ileriki günlerde daha iyi şekilde, özellikle Squid Game haritasında daha iyi şekilde geri döneceğim. Ama bu, bu çok kötüydü. Gerçekten bayağı kötüleşmişim.